Arkadaşlar bu çiçekler çok rengarenk, çok güzel.
Evet Emre bulmuş.
Ve yeni açmış.
He, bak oradaki çiçekleri de çek. Bak burada da pembe çiçeklerimiz vardı.
Ve pembe çiçeklerimiz yandı. Ama suda görünmüyor. Ve burada mavi çiçeğimiz var. Ve kirazları görüyorsunuz. Ve şey yeşil çiçek ve mavi çiçekleri görüyorsunuz. Ve minik çiçeğimiz daha açmamış. Bakın.
He, şimdi öbür pembeleri de çek.
Gördüğünüz gibi çok var. Ve pembelerimiz de yandı. Göstereyim, gelin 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 gelin. Şimdi gelin gösterelim. İşte burada pembe çiçeklerimiz ama daha iyi bir tanesi açmış. İşte gördüğünüz gibi pembe çiçekler, pembe pembe pembe. Ve burada da pembe çiçek açmış. Bakın bakın. Burada, burada, burada da var, burada da var.